İyi günleriniz bitti beyler.
Çöp çadır yaptı bizim çadırı.
Hepsi sizin yüzünüzden.
Neden lan neden?
Birliğinde farklı muameleye maruz kalanlar olduğuna dair ihbar aldık. Sen böyle bir duruma şahit oldun mu?
Birileri elenecek ki diğerlerinin yolu açılsın Hakan. Bak akıllı ol.
Kötü muameleye maruz kaldıklarına şahidim.
Anlaşıldı.
Ben artık dayanamıyorum baba.
Ben Şehit Aydın Çopur'un babası Nurettin Çopur.
Benim ailem bile ayrıldığında ya acaba doğru mu söylüyor? Yani çevremizdeki insanlar bu şekilde değerlendiriyorlardı.
Mahrem yeni bölümüyle yirmi altı Temmuz Pazartesi günü T R T bir'de.